Bilgi sarmalı T Y T Matematik kitabından güzel bir sayı problemi çözeceğiz. Bir kişi katıldığı yarışmada doğru cevapladığı her soru için üç puan kazanıyor. Yanlış cevapladığı her soru için bir puan kaybediyor. kırk sorunun da hepsini cevaplamış. Onu demek istiyor burada. altmış sekiz puan alan bu kişi kaç soruyu yanlış cevaplamıştır? Ben diyorum ki şöyle doğru yanlış yapalım. Doğrulara x diyorum. Yanlışlara gidip de mesela a falan demiyorum. İkinci bir bilinmeyen uydurmuyorum. Toplamları kırk olduğu için yanlışa da kırk eksi x diyorum. Şimdi toplam aldığı puan altmış sekiz. Örneğin üç doğru yaptın, üç puan veriyor. Çarptın, dokuz puan aldın değil mi? O zaman aynı mantık bakın. Artı üç doğrulardan alıyor, eksi bir yanlışlardan. Artı üç ile çarpıyorum üç x, eksi bir ile çarpıyorum eksi kırk artı x eşitmiş altmış sekize. dört x eşittir eksi kırkı sağ tarafa yolladım. Orası yüz sekiz yaptı. X'i buradan yirmi altı buldum. Her tarafı dörde bölersek. Buradan sonra ne yapacağız? Bu arada kaç yaptı burası? elli dört. Pardon, pardon yirmi yedi yaptı. Kaç soruyu yanlış cevaplamış? Yanlış cevapladığı soru sayısı kırk eksi x'ti. Yani kırk eksi yirmi yediden on üç soruyu yanlış cevaplamış. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.